Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü misafirlerim Nuriye yenge, Bahar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlarım. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlık versin inşallah.
Amin inşallah.
Biz de evde oturuyorduk. Kalk Bahar dedim, bir Hacer yengene gidelim. Hacer'e bir telefon açtım. Hacer evde misin? Evdeyim yenge dedim. Gideyim de 5-10 dakika bir kafa dağıtalım gelelim dedim.
İyi yapmışsınız vallahi. Ben de dün annemgildeydim. Patates soktuk, mısır soktuk.
İyi olur kız. Patatesi hep mi soktunuz?
Soktuk yazlığı ya.
Ha, iyi iyi vallahi.
Patatesini soktuk.
Gayrı bundan havalar bozuluyor Hacer.
Bozuluyor. Annemin zaten bir domatesinden biberi kaldı.
He.
Hoş geliyor gayrı.
Buyurun gelin çay içelim arkadaşlar. Hacer'in çayı da içilir vallahi. <laughs> Vallahi hoşlanırım kız. Hacer çayı iyi yapar.
Çay pişire pişire iyice şeysi oldu.
Vallahi.
Akşama kadar 10 çaydanlık çay pişiyor.
Aman Hacer nasıl yiyiniymiş şu. Kız vallahi ben de var ya şöyle zor şey diyor. <laughs> Ağır sandım kız.
O bacım almış onu.
Abu. Vallahi nasıl yiyinici.
Özlem almış ablam kahveyi çok içer.
Ben de diyorum ki ağır sanıyorum.
Ondan içsin diye.
Aman.
Yo hoca nasıl abi?
İyi kız Hacer vallahi nasıl iyiymiş bu.
2 tane almış.
<laughs>
Bizimkiler de bugün odun kesesi tuttu arkadaşlar. Odun kesiyorlar.
Kesinler. Kış geliyor.
Kışlık malzemeler hazırlanıyor aman. Hiçbir şeyden haberim yok daha.
Vallahi. Vallahi Hacer ben de var ya ekmek olacak. Melemenlik bir iki bir iki atıyorum da bu onda ıcık annem salmış dolaptan. Biliyorsun ya annemgildeydim ben. 2 ay kadar annemgilde kaldım. Orada işte hazırladığımız attıklarımızdan annem geri <laughs> ben geldim ya inci bana salmış.
Sana da getirmiş.
Az önce babam geldi verdi gitti.
İyi olur Nureciğim. Analar her zaman düşünür evladını.
Bir de bu durumu biliyor ya.
Zaten durumları bildiğinden dolayı her şeyi sana layık görüyor.
Öyle kız vallahi.
Yıllardır annem de her şeyi vallahi bana layık görür.
Kimimiz var kız?
Kimsemiz yok.
Kimimiz var? Bir anamız var. Bir tecik bacım var zaten Muğla'da. Bir anam var. Derdimi döktüm. Ondan sonra hem arkadaşım hem anam hem can yoldaşım diyenin hesabı. Kimsemiz yok. Senin olsun benim olsun.
Nereye gidiyor Şahin?
Allah'ım şey etmesin. Zarar ziyan vermesin analarımıza kurban olduğum yaradan.
Amin inşallah.
Can sağlığı versin.
Neye anneler her zaman için yoldaşın, sırdaşın, arkadaşın.
Allah.
Buradan ölmüşlerimizin de mekanları cennet olsun.
Nurlar içinde yatsın annelerimiz.
Amin. Amin inşallah.
Senin yine annem baban yanında, benim babam da yok, kardeşim de yok. Nereye gidiyor?
Öyle Hacer, öyle kız.
Kesmiyor mu?
Testereyle kesiyor odunu.
He.
He.
Niye?
Beceremedi.
Kızarını kesti.
<laughs>
He. Sakin.
Üstüne bak hele.
Ne oldu?
İçim hep şey.
Aman şeyi kız, sızarın şeyi kız.
Tozu.
He.
He, hepsi bana geliyor.
O pek tozar.
Ben kesemem onu.
Hacı, o evdeyken damda keserdiniz ya. Tam bizim işçilere uçar uçar gelirdi.
He, öyle pis uçuyor şey tepeye.
He kız. <laughs>
Aman odunu kömürü yazdan bir şey anlamadan.
Allah. Kız yalan dünyanın işleri kız. Yalan dünya.
Ya
Her sene aynı iş. Hiçbir değişik iş var mı?
yazdan bir şey anlamadan kış geldi.
Öyle vallahi. Ne zaman yaz geçti? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne anlayacağım da yazdan?
Bir şey anlamıyorum ben bu dünyadan neyim.
Hı.
Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir zevk almıyorum.
Zevk alman için her şeyin gönlün hoş olması lazım.
Aynen. Şu cebinde şeyle yaşarsan ne uğrayacaksın? Gezersen hapına ilacına gezersin.
Hapın anne. Sen onunla geziyorsun. Ben astım ilaçlarıyla geziyorum.
Vallahi Hacer, ikimiz de öyle.
<laughs> Vallahi bak. Aynı var ya güvenlik görevlisi.
Kız vallahi.
Bu çantada geziyor.
Şimdi var ya bir yere çıkacak olayım Hacer. Evi beklemem sebebi ne benim biliyor musun? Bir yere çıktığım an ya yolda hastalanacağım gibi içime his geliyor.
Korkusu var.
Ya diyorum orada hastalarsam diyorum vallahi billahi cebime ilaçlarımı koyup koyup gidiyorum.
En iyisi şimdi hapların üzerinde gezdirmek.
Ha, vallahi bak. Baktım.
Geçen bizim Hacer gelinin ekmeğini diyor, şey diyor ki ah kız yenge, sizin diyor şu çantalarınızda ne var diyor, çok merak ediyorum diyor.
Ya.
Ayşe'yle senin diyor.
Hı.
Ben de döktüm masanın üstüne, ekmek tahtasının üstüne. Şu astım haplarım dedim.
Abaru bu neydi ha? Ha.
Yani bu cipte gezdi mi düşüyor motorundan gidip geliyorsun ya.
He. Eline koluna sağlık Hacer.
He. Afiyet olsun.
Yeter gayrı 4-5 bardak içtim.
Geçenlerde de annem çantayla geziyordu. Ebemgilde kadının birisi ne demiş, seyircinin birisi. Altında var içinde çantayı bırak diyor.
Ha şey annemgilde değil kız. Şehnaz abla var ya.
He Şehnaz.
Orada mı?
Oraya geldik bizim bacı koydayken işte. Hani çantayı da öyle ilaçlarımı neyim koyuyorum çok yani korkuyorum dediğin gibi. Şöyle kucağımda koymuşsun video bir tane de kucağında durmuş çanta.
Allah Allah.
Vallahi çantayı sanki şuraya at.
Yani.
Ablam diyor seyircimin biri. Çantanın içinde önemli bir şey mi vardı o kadar sıktırıyorum diyor.
Altın mı var diyor.
Halbuki bir şey yok. İlaçlarımdan başka vallahi.
Hap.
Bu var ya bu altına da değer, paraya da değer yani her şeye değer.
Sağlık
Aynen
Ha.
önemli.
saraftaki en değerli altına değer.
Aynen aynen hepsinden önce bu bana yani değerli.
Tabii. Sağlık var.
De.
Sağlığın bozuldu mu zaten bir önemi kalmıyor ki hayatta yaşamanın.
Ha. Sıkıca kucaklamışsın kız. Vallahi çantayı kız.
Tamam da kaçacak mı şuraya koyardım bu uğruna.
Kız vallahi hiçbiri de dememiş ki bacım şu çantayı kucağından niye alıp da şuraya koyuyorsun dememiş. Bir de şey çekiyorum ya video. Onun şeyi oldu heyecanı.
Onun heyecanı oldu.
He, öylece kucağımda besledim. Ama şöyle de bir iyi tutmuşsun.
İşte.
Ha, öyle işte insan bazen sağlığı yerinde olmadı mı ilaçlarını da kucağında gezdirir, koynunda da gezdirir.
Vallahi.
Nereden tefelleş oldu bu el?
Bir terkene var ya, bir terkene ilaçlarım ödüm sıkıyor.
Allah sevdiği kuluna verirmiş şeyi biliyor musun hastalığı sınamaya.
Vallahi. He. Öyle kız vallahi.
Sevmediği kulunu da dipçik gibi gezdirir.
7-8 senedir var bende bu. Biliyor musun? 7-8 senedir var.
15 senedir ben de kullanırım astım ilaçlarımı.
15 senedir de sende var. İşte 8-9 senedir de aşağı yukarı bende var.
Valla. Kayınbabam hastaladı mı koparak gelirdi benim oraya. İlaçları bitti mi?
Ödüm sıkıyor. Geçen işte şeye çıktık o kayaya. Orada bayır ya. Vallahi Kur'an çarpsın 5 kere dinlendim.
Rampaya çıkarken mi?
3 adım atıyorum.
Çok bayır çıkamıyor.
Bir oturuyorum. En sonunda var nasıl bir sıktırdı. Nefes alamıyorum. Bahar dedim. Ben bir hoş oldum. Kızım bir yanıma otur hele dedim.
He, dudağını morardı.
Morarmış anne diyor, senin ağzın yüzün morardı diyor.
Aa,
Ya iyice yani şimdi de iyice şey diyor.
sıkıştırıyor.
Sıkıştırmaya başladı.
Çok bayır ya. Bir de biz sıcakta çıkıyor ya.
Niye zaman serinliğinde çıkar, ikindinin serinliği?
İkindinden sonra yavrum sıcak mı? İkindinden sonra Hacer 6 gibi 5 gibi.
Sıcak. Hem de yanıyor o zaman hava.
<laughs> Ne olayım
Ama
Daha bu 12-14 serin.
ama.
sabah sabah da çıkılmaz ki.
Bizim şurada oturduğumuz yerde biz gerçekten ter attık. Şu vantilatörde olmasın bunalıma girdik.
Şimdi var ya Hacer, sabahla gitsen sabah da sıcak. Sabah gitsen yani gündüz oranın bir tadı olmuyor ki. Akşama doğru gelen giden çok oluyor.
Akşam oldu.
Hiç olmasa bir köylünü görüyorsun, bir kafanı dağıtıyorsun yani oturuyorsun bir dertleşiyorsun, konuşuyorsun.
Akşam iyi oluyor. Mangal falan yapıyorlar.
Akşam da geliyor 9 gibi.
Ayşe de geliyor bazen.
He benim Ayşe de gelir bazen çocuklarla. Gelirler orada görüyorum.
Geçen dayımın suyun içinde resim çekmiş çocuğun.
<laughs> Gülüşür.
Oğlunun, oğlanın.
Ha Murat'ım.
Sünnet düğünü olacak he?
O da nasıl hastaydı Hacer. Yok.
Olmayacak mı?
Olmayacak. Yemek yedirdiler.
İyi.
He, yemek yedirdiler. Onlar şey hani kaynatası hoca gibi ya.
He.
Yani şeye gerek yok dedi Ayşe.
Şamataya.
Şamataya gerek yok baba dedi. Ekmek yedirelim. Hocaları davet ettiler.
En iyisi.
Kur'an'lı şeyle yaptılar.
En iyisi.
En iyisi öyle değil mi?
Şimdi çalgı olup da akşama kadar 12'ye kadar zıngırdamanın bir anlamı yok.
Eyvallah. Aynen.
Yani bir sürü şeyin gidiyor, birikimin gidiyor.
Hem birikimin gider hem de bence yemek yedirilmesi, hocaların bir Kur'an okuması ondan iyi.
Daha iyi. Hem çoluğu çocuğu için daha iyi.
Heh. Öyle Allah. Anam çocuk pek hastaydı hacı. Pek hastaydı kız.
He.
Ödümüz sıktı vallahi. Kuzum kuzum.
Virüse mi yakalandı?
He, küçücük çocuk daha 5-6 aylık kız.
İşte 5-6 aylığı bilmiyor bu virüs. Geldi mi hep sarıyor evin içine.
Bir de ciğere iniyor.
He.
Bizim çocuğun ciğeri neymiş? Şey olmuş, zatürre olmuş çocuk.
İner.
Ölümüne götürdüler de şey ettiler. Vallahi.
Yine Allah esirgemiş ha.
Kurban olduğum Allah'ım cümlemizin evlatlarını esirgesin.
Amin.
Arkadaşlarım cümlemizin.
Ne ya? Biz, Allah'tan bize hiçbir tane gelmedi.
Kız o da nasıl tatlı kız Hacer.
Gördüm resmini.
Torun da bir başka tatlı oluyor Allah. Evvel günde Ayşe şiitti. Anne dedi, telefon açmış. Hacer yengeme gittin dedi. Vallahi ben gittim dedim.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra kız beraber gidelim. Seninle de inerim dedim.
Yani beraber yine gelirsin.
Ben de geleceğim Hacer yengeme dedi. Şiitti o benim dedi. Evimin hayırlı olsuna geldi dedi. Çocuklarıma dahım aldı dedi. İyi kızım dedim, gelince bir salın solu uğrar.
Oğlum Murat'ı almadım.
Olsun.
Allah var canım.
Olsun Hacer, ilk çocuğa alınır. İlk çocuğunu aldın.
He canım, onun da şeysine verdim.
He, Allah razı olsun. Ben şey derim diyor. Ben de
Gittim canım, herkesin evin hayırlı olsuna gittim arkadaşlar. Çok evin hayırlı olsuna gittim.
eyvallah bana da geldim. Bak ben bir mutfak yaptırdım. Allah razı olsun Hacer'den çıktı geldi. Bir sen geldin.
Esra mı?
Vallahi billahi bak benim gittiğim adamları ben hiç görmedim.
<laughs> Değerimi bil yani.
Ya öyle ya bir gözde olsa o da ben yaptırdım mutfak.
Değerimi bil. Bak bir ben gelmişsin.
Yok kız, biri de banyo oturak olduydu.
Kim?
Bir de salon muydu?
Yok be, ona bakma.
<laughs>
Neydi o?
<laughs> Vallahi bir Hacer geldi.
Onu da çerezliğiyle bir de şöyle büyük meyve tabağı vardı içinde.
Bir Hacer geldi. Heh. O şeyde duruyor daha.
Biz gittiğimiz adamlar
Rakımıyla.
Mutfak dolabımda durur.
gerçekten gelmedi.
Onu ben kendime
Vallahi.
Sen de ona göre
aldıydım.
He.
Var ya, eve ne kadar hediye aldıysam herkese götürdüm gittim.
davranacaksın.
Vallahi.
Doğru değil mi ama?
Gelene gidilir. Ben de ne gördüm, sen de buraya geldin. İlk önce geldim vallahi.
İyi yapmışsınız valla, elinize kolunuza sağlık.
Ben bir Hacer'e gideyim öyle dedim. Ben mutfak yaptırdım dedim. İlk önce hemen ot geldi. Başka kimse gelen de olmadı. Bir gözde olsa yaptırdım ama onu.
Yani o vallahi insan çok çaba harcıyor, çok.
Ben de kız bilin görün ya. Ben de herkese gittim.
Ben de giderim.
Vallahi gittim herkese.
Elime bir kase alırım. Mesela evimde ne varsa onu alırım. Çayın sür şuraya.
Hacer herkes bizim gibi değil işte.
İşte ne öğreteceksin? Ne öğreteceksin anne dedi, evin hayırlı olsuna gideceğim.
Herkes bizim gibi değil.
Oğlum o nereye gidilir?
<laughs>
Evin hayırlı olsun. Onlar sana geliyor mu da gidiyordur. Aman oğlum ondan ne olacak derim.
Ama haksızlık değil mi?
Öyle öyle.
Haksızlık olsun olmasın. Onlar gelir daha zamanı var. Her şeyin zamanı var.
Öyle.
Daha çok geleceklerim var da işte Almancılar gelince bayağı kaldılar.
Daha anca ya, daha anca. Sana anca da bana 3 sene geçti. Yok gayrı.
<laughs>
<laughs> Yok gayrı gelen olmaz Hacer.
Bak evime fincan takımı aldım. Var ya evimde yoğurdu. Nasıl imreniyordum fincan takımlarına. Aman dedim bunu da giderken hep bir yere götüreyim dedim. Kaldırdım koydum.
Zaten seni böyleydim ki.
He, 6 fincan takımı, 6 tane yanında bardağı.
Hı.
Vallahi hep götürdüm gittim. Yani seviyorum yani elin evin hayırlı olsun seviyorum.
Ben de severim kız, ben de severim. Ben de gittim Hacı'ya gördün ha, herkese gittim vallahi, herkese.
Ben ne kadar tabak aldım gördün ya sen, ben hep sen gördün benim getirdiğimi.
Ama yine de benim gönlümde istiyordu ki.
Gelsinler.
Yani gelsinler.
Yani.
Yani şey için değil, yani getirmenin için değil. Hani bir boş gelsinler şuradan.
İnsanın Önünden geçsinler.
Bir yani güle güle otur mutfağında desinler. Ben onu isterdim.
İşte.
Yani boş gelsinler, ben bir şey istemiyorum.
Vallahi ben de hiç kimseden hiçbir şey istemem. Allah razı olsun.
Vallahi.
Gelenden de gelmeyenden de getirenden de getirmeyenden de.
Öyle vallahi.
Ben zaten evime her şeyimi aldıydım ama kullanamadıydım.
Canları sağ olsun ama.
Buraya da gelince hepsini açtım arkadaşlar. Eskileri de hep teyze doldurdum, çatı katına koydum.
Vallahi iyi etmiş.
Onunla da kışın sobanın üstünde patates matates kaynatmaya.
He, pakla haşlan kışın.
He. Atmadım yani.
He.
Kaldırdım, koydum, yudum yıkadım.
Yo yo atma canım yine de yani öyle şeylere lazım olur.
İyice kullanmadıklarımı da şurada şey var, Yalçın'ın karısı var. Onlara verdim.
Yalçın'ın karısı.
Bizim rahmetli Yalçın var ya. Onun karısı şuraya geldi.
Ha, nere kız?
Vallahi. Kaynatasının evine.
Amanın.
Orayı iyileştiriyorlar. Onlardılar, tamirat yaptılar, bakım yaptılar.
Abo. Çocuğu vardı ya cebin.
4 tane.
Hi, kiminle kalıyor?
Yalçın'dan 4 tane çocuğu vardı. Bacısı var yanında.
Aman iyi kız, iyi.
2 tane de bacısı var. Yani bir evin içinde değiller.
Ya.
Hepsine ayrı ayrı oda yapıldı. Ayrı ayrı odalardalar.
İyi vallahi iyi, iyi, iyi olmuş. Yazık ama işte. Kimler geldi, kimler geçti hi.
Ne ya?
<laughs>
Ne?
Şahin, ne ördün lan? Şu yandan dolanıver. <laughs> Aşağı ineceğiz, şu yandan dolanıver.
<laughs> Aşağı inmeyecek. Mutfağa mı geçeceksin?
Aşağı ineceğim de.
Ya da bir ceket takıver.
Şöyle.
Duru da versin ya da.
He.
Yo yo canım.
Neyse arkadaşlar ben bir dakika durayım da.
Gidiyorum ben aşağı.
Gel gel. Gel lan. Türk kahvesini ev yapalım mı?
Yo yo yo.
Vallahi mı?
Vallahi hiç gerek yok hacı.
Yok kız.
Zaten çayını da vallahi çok içtim. Çayını da çok içtim. Hiç gerek yok. Bunların da.
Dur hele bir dakika. Ne oluyor?
Tarık ne olur?
Odun keser. Selam ver bir izleyicilerimize.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de odun doğrağı yok. Yes baba.
Kış geliyor. Yani iki zoba birden kurulacak. Ben çayı kış etmeye gidiyorum yukarı. Bir de ayağıma çorap ne giyeyim izleyiciler. Dondum dondum. Herhalde ben üşüteceğim gibime geliyor. Ben biraz zaten rahatsızım. Azıcık soğuktan da hemen üşüdüveriyorum. Astım olduğundan dolayı. İnanın elim ayağım buz kesti. Hava da soğuk sanki biraz. Sanki değil, bayağı bir soğuk arkadaşlar hava. O yüzden Ramazan odun kesiyor. Ben de dondum. Önce ayağıma bir çorap giyeyim arkadaşlar. Zaten çay demlediydim. Biraz işleri çıktı. Şeye gittiler de Şahin'in yonca makinesi almaya. Onu da aldılar geldiler. Daha evde de bir iş var, bir iş var, bir görseniz anlatamam. Yine çok hızlı dönüş yaptım ha, kusura bakmayın. Annemgilden domates biber getirdim. Bunlar yemelik arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ay soğuk. Bura temiz de çocuk odasıyla mutfağım hallolacak. Biliyorsunuz en çok batan yerler. Şu domatesleri de niye getirdim annemgilden arkadaşlar? Şuralarını alacağım. Ondan sonra tepsiye yaracağım arasını. Kışa kurutmaya getirdim. Bunlar çok büyük. Hemen canınız eziliyor, yenilmiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kova domates getirdim. Ondan sonra bir poşette domatesine biber yemeye getirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi patates getirdim. Kızartmaya. Dün soktuk biliyorsunuz annemin bahçesinden. Annem Afra'ya doldurdu verdi. Bana doldurdu verdi. Geri kalanını da koyduk annemin evine. Kendisi yavaş yavaş yesin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oturma odam temiz. Zaten buraya pek oturmuyor arkadaşlar. İyice gelen olmayınca misafir neyim. Onda bugün dayımın eşi gelmiş. Ramazan'ın dayısının eşi Nuri yenge. Onunla oturduk, sohbet ettik biraz. Çay içtik. Nuri yenge gitti. Ben de Ramazan gibi çay koydum arkadaşlar. Onda çay soğudu. Onlar da şeye gittiydi Gulağaca. Yonca makinesi almaya. Burası da benim mutfağım. Bulaşık makinem de çalışıyor. Bulaşıkları doldurdum için arkadaşlar. Şimdiye kadar elimde yıkıyordum. Allah razı olsun. Getirenden, götürenden, alandan Rabbim bin kere razı olsun. Beni bütün dertlerimden kurtardı. Çamaşır makinesi gerçekten, bulaşık makinesi gerçekten eve bir ihtiyaç.
Ben elimle yıkamasını da çok severim de. Ama rahat dururken kendime de eziyet etmesini sevmiyorum. Bundan sonra bulaşık makinesini bulaşığa, çamaşır makinesini de çamaşıra, elektrikli süpürgeye de takıyorum. Evimi siliyorum, süpürüyorum arkadaşlar. İzleyicim almıştı bana elektrikli süpürgeyi. O da bozulduydu biliyorsunuz, yandıydı. Onun da içini yaptırdı Ramazan. Kablosu mu yanmış? İçinden bir şeysi, makinesi yanmış. Onu da yaptırdı geldi. Bozulana da kullanayım. Bozulduktan sonra da inşallah bozulmaz da yeniden almak zorunda kalmam. Biliyorsunuz her şey ateş pahası. Şimdi beyaz eşya alması gerçekten çok zor. Böyle bir mutfağım olsun diye Rabbime her gün dua et dedim arkadaşlar. Rabbim de verdi. Çok şükür, binlerce şükürler olsun ki rahatım. Çocuklarımla şurada pişiriyor, yiyor, içiyor. Allah'ıma şükürler olsun. Hani dillere daha yeni bir rahata kavuştum diye gerçekten daha yeni bir rahata kavuştum. Biliyorsunuz benim önceki oturduğum ev gerçekten çok zor şartlardaydı. Ama şükürler olsun Rabbime. Bir benim yatak odam yok arkadaşlar. Onu da ben zaten kendime bir yatak odası istemedim. Çocuklarım biraz rahat etsin, kendi soyunsun, dokunsun, bir odaları olsun diye odanın birisini çocuklarıma yatak odası yaptım. Benim hiçbir tane mobilyam yoktu. Hiçbir eşyam yoktu. Ben buraya geldikten sonra bunların hepsini Allah razı olsun. Çok destekçi olan bir ablam var. Her şeyimi aldı. Allah daha çok versin inşallah. Her şeyimi hepsini aldı arkadaşlar. Çocuk odamın halısını kestirdi ta. Şu oturma, pardon, mutfağımla antremin halısını saygıdeğer bir abim kestirdi. Şunu ben kestirdim. Bu çok hoşuma gitti bu halı. Keşke diyorum hepsini üçünü de bir alsaydım daha da ahım olurdu diye düşündüm. Sonradan da orasını kestirmiş bulunduk artık arkadaşlar. Bu içeridekinden daha biraz daha kalın.
Öyle arkadaşlar. Neyse canlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. En önemlisi sağlık. Rabbim kimseye dert verip derman aratmasın. Hastalarımıza şifa versin. Hastanede yatanlarımıza şifasını versin inşallah. Burada hasta olup da hastanede yatanlarımıza Rabbim bin kere şifasını versin. Çok zor arkadaşlar. Gerçekten hastalığına imtihan edilmek gerçekten zor. Yani ben de olduğu için biliyorum. Sizlerle sohbet ederken bile daralıyorum. Soluğum gerçekten çıkmayacak dereceye geliyor. Biliyorsunuz zaten hani ekrana da yansıyor. İyice nefes alıyorum, ondan sonra konuşuyorum. Allah'ım herkese yar ve yardımcısı olsun inşallah. Görüşmek üzere canlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin.